Özbek Özbek olarak e, Altınbaş'tan giren e, Azize'nin kara baş çektiği çara oyunu e, şeyde çıktı. E, işte askerlik başvurusunda çıktı. E, Kadir ise e, UNESCO'dan sonra e, UNESCO'dan sonra çıktı Kadir'de. Kadir'in oğluysa şey çıktı. Ne derler? E, işte a- hani Arda'dan birkaç yaş daha küçük, biraz daha kısa boylu. A- Kadir de UNESCO'dan çıktı. Yani e, dünya e, herhalde Kadir'in çocuğunun otizm, otistik olmasından dolayı UNESCO gibi yardım kuruluşlarından çıktı Kadir e, dün oyunda. Özbekse şeyden e, yani e, şeyden çıktı. Ne derler? İşte bu askerlik başvurusundaki yaptığım görüşmeden çıktı. E, Kadir e, beyaz kadın olarak çıktı. Özbekse e, esmer kadın olarak çıktı. İyi günler.